Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere efsane bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Bohçalarınıza, çeyizlerinize bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına başlayalım. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım arkadaşlar. İlk aşamamızda böyle kendi rengiyle olacak. Böyle küçük küçük dağlar yapacağız. 3 tane zürafayla başlayan. Burada 5 de yapabilirsiniz. Arasını 6 da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki zürafanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre arasını ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada 4 tane zürafa yaptım. Şimdi şurayı yapacağız. Bir tanesini o arada bırakacağım. Hemen geri aldım ipimi. Şimdi 2 1 en tepesine kadar gelelim. Şimdi bir tane zürafam kaldı. Geri alıyorum ipimi. Hemen buraya arkadaşlar dallarımızı yapacağız. Bir tane kipriğimi şöyle şu boyutta yaptım. Üzerine alıyorum. Hemen buraya kiprik yapalım. Böyle küçük kiprik. Modelimi kipriğimin içine yapacağız. Tekrardan dip kısmına şöyle ayarını yaparak inelim. Şimdi aynı bu daldan 3 tane olacak arkadaşlar. Aynı yere yine 2 tane daha yapacağız. Kipriğimi yapıyorum. Üzerine ipimi alıyorum. Hemen buraya kiprik yapıyoruz. Şöyle dip kısmına tekrardan ayarını yaparak indim. Şimdi buraya bir tane daha yapıyoruz. 3 tane olacak.
Yine kipriğimi yapıyorum. Üzerine alıyoruz. İpimizi yukarı doğru çekelim. Buraya tekrardan kiprik yaptık. Şimdi dip kısmına tekrardan inelim. Evet. Buraya 3 tane dalımı yaptım arkadaşlar. Bu dallarımın şu kipriklerimin üzerine üzüm salkımımızı koyacağız. Buraya üzümlerimizi yapacağız. Hemen şöyle ilk zürafamın içine ipimizi inerken ayarını yapıp iyice çektim. Yine arada bir tane zürafa bırakacağız. Şu üzümlerimizi yaptığımızda böyle üzerine gelmesin diye şu arada bir tane zürafa bıraktım arkadaşlar ben. Şimdi yine ara yolunu yapıyoruz. 3 tane zürafa ile başlayan küçük dağlar yapacağız. Söylediğim gibi bu dağların sayısını sizler koyacağınız çiçek sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Sıkı istiyorsanız sayısını az yaparsınız. Biraz daha seyrek olmasını istiyorsanız daha sayısını fazla yaparsınız arkadaşlar. Böyle 3, 2, 1 bu boyutta daha yaptım. 3 tane zürafa ile başlayan bu şekilde. Evet, modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen bunu tamamlayayım. Tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim böyle olacak. Böyle dalımın üzerine üzüm salkımlarını konduracağız. Hemen şuradan başlayalım. Önce yeşil kısmımızı yapalım. Şimdi buraya bu yeşil rengimle küçük küçük 5 tane kiprik yapalım. Buraya aynı boyutta 5 tane kipriğimizi şöyle ayarını önce yapalım. Aynı bu boyutta 5 tane yapalım arkadaşlar.
Hemen bir tane daha yapalım. Sayımız 5 olsun. Şuraya takıldı. Hemen onu kurtaralım. Tamam. Bu şekilde kipriğimizi de oradan kurtardık. Bu şekilde 5 tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Hiç ip kesintisi olmadan hemen geçiş yapıyorum. Buradaki sayımız da 5 olacak. Aynı boyutta yine buraya da 5 tane kiprik hazırlayacağız. Buradaki sayımız da 5 tane olacak arkadaşlar. Evet. Kipriklerimi hazırladım. Dikkatli bir şekilde dip kısmından keselim. Evet, yeşil kısmı böyle oluyor arkadaşlar. Hemen mor rengimi alıyorum. İlk kipriğimin içine tutturalım. Şuradaki çift düğümle tutturdum.
Şimdi buraya aynı yere çift düğümle şöyle ufak kiprik yapıyorum arkadaşlar. Çok küçük. Biraz pıtırcık gibi olacak. Bu şekilde. Hemen yandaki kipriğime geçiş yapıyorum. Şöyle geçiş yaparken hafif zürafa şeklinde ara bırakalım arkadaşlar şuraya. Şimdi aynı yere tekrardan küçük kiprik yapalım. Yandakine yine geçiyorum. Yine burada arada zürafa şeklinde bir boşluk bırakalım. Aynı bu şekilde başa kadar gelelim. Şöyle hafif küçük kiprikler yapalım arkadaşlar. Bu şekilde başa kadar geldim. Şimdi burada arkadaşlar ipimi şöyle geri şuraya atacağım. Şöyle ipimi geri alacağım. Geriye alırken şöyle alt kısmında kalacak bu ipim. Bakın şu şekilde alt kısmında kalacak arkadaşlar. Şöyle iyice gözüksün. Şimdi buraya bu arada zürafa şeklinde bıraktığımız yere yine aynı şekilde küçük kiprik yapıyorum. Bu araya geçiş tekrardan şöyle yapıyoruz. Çift düğümle. Biraz daha tok tok olsun diye çift düğümle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu bu tarafa aldığımız ipim hep altta kalacak. Hemen şu tarafa yine geliyoruz.
Şimdi burada 4 tane şu şekilde kipriğim oldu arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 başa kadar geleceğiz. Yine ipimi atıyorum. Bakın şu ipimi yine şuradaki boşluğa atıyoruz. Bu geriye aldığım ipim yine altta kalacak. Tekrardan buraya kiprik yapıyoruz. Geriye aldığım yere hemen kipriğimi yapıyorum. Şöyle yine geçiş yaptım. Rengim mor olduğu için tam olarak çıkmayabilir arkadaşlar. Koyu renk. Şimdi burada iki tane olacak arkadaşlar. Yine tekrardan ipimi böyle atıyorum. Şöyle iyice belli olsun diye yavaş yapıyorum arkadaşlar. Hep şu ipim alt kısmında kalacak. Geriye aldığımız ipimiz. Şimdi şurada bir tane kaldı. Geri yine ipimi atıyorum. Yine bu ipim altta kalsın. Şimdi buraya iki tane küçük kiprik yapıyoruz tepesine. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu da sarı rengimli olan, tam olarak rengi burada belli oluyor. Yapımı bu şekilde. Ben hepsini tamamlayayım arkadaşlar. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok şık, zarif, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda muhteşem bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Bu şekilde.
Şuradaki aram 5 tane yapmıştım arkadaşlar. Dilerseniz arasına böyle 5 tane yapabilirsiniz. Şurası 6 taneydi. Şurayı da 5 tane denedim. Bu şekilde daha sıkı olmasını isteyen bu şekilde yapabilir. Evet, şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Bu sıklıkta en az 1300 TL'den başlamalı arkadaşlar. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum arkadaşlar. Şöyle de bakalım yine. Şimdi kanalıma da abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.